Korhan abi hoş geldin.
Hoş bulduk Yağız.
Nasılsın abi?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
İyi olmaya çalışıyoruz. Malum son maçtaki <laughs> beraberlik bizleri biraz üzdü. Abi Kasımpaşa maçında alınan beraberliğin en büyük sebebi sence neydi?
Tayyip.
Başka bir sebebi yok muydu?
Ya sebepler çok işte sağ olsun hakemler de en az 3 tane kırmızı kart var Fırat Aydın söyledi ama federasyonu kafa tuttuktan sonra maalesef her hafta daha kötüye gidiyoruz. Takımsal olarak da kötüye gidiyoruz. Bitmiş futbolcular oynuyor. Kariyerin sonuna gelmiş.
Abi sence maçta Tayyip dışında en çok hayal kırıklığı yaratan oyuncu kimdi?
Ciro.
Ciro Immobile sence yeterince şans bulmadı mı artık? Onunla alakalı bir karar alınması gerekmiyor mu?
Ya bence sezon sonu satacaklar. Devamlı göz önünde kalsın, bittiğinde kalsın diye oynatıyor. Ya da isim ve parası büyük olduğu için mecburen oynatıyorlar.
Bence de bu maliyetlere, bu maaşlara sahip olduğu için bir şekilde ondan faydalanmaya çalışıyorlar ama artık faydalanamayacağımızı da anlamamız gerekiyor. Günden güne bizi geri götürüyor. Abi BAŞAKŞEHİR maçında nasıl bir 11 bekliyorsun?
Genç oyuncuların oynaması lazım artık. İleriye dönük gelecek sezonun kadrosunu düşünüyorsak böyle bir yapılanmaya devam etmesi lazım. Çünkü zaten bir ümidimiz yok. Sadece bir üçüncülük şansımız var. Kupadan da elendik. Hani Mustafa oynayabilir. Semih'in cezası bitti galiba. Semih oynayabilir. Zaten stoperimiz kalmadı. Sağ olsun Tayyip kırmızı kart cezalı. Emirhan sakat. Ondan sonra kim var başka?
Semih iki maç cezalı değil mi? Bu maç da cezalı Semih.
Semih bu maçta cezalı aynen.
Bu maçta ceza direkt gördüğü için evet bu maçta da cezalı.
Direkt kırmızı olduğu için.
Hani Mustafa'nın oynaması lazım ya. Mustafa'yı ben beğeniyorum.
Ben bizim ucuz Yamal'ı da merak ediyorum. Yani biraz Arroyo'nun da oynamasını istiyorum. Bir sağ kanatta izlemek istiyorum. Heyecan veriyor bana.
Ya oynasın olabilir. Yani bir ışık var gibi.
Ha, Arroyo ile Mustafa'yı koyarsan en azından bizim biraz seyir zevkimiz artacaktır diye düşünüyorum.
Yani bence de öyle.
Orta sahada sonradan örnek veriyorum. Salih Uçan kendini kanıtlamadığı sürece ki son maçta iyi oynadı. Önceki döneme göre. Artık oynatmasın bunları. Biraz daha kreatif oyunculara yönelmesi gerekiyor. Olabilir.
Forvet Adnan var Karahisar. Fenerbahçe derbisine son dakika gol attı.
<clears throat> Peki Adnan Karahisar 19 yaşına gelmiş. 19 yaşındaki bir oyuncunun hala bizim PAF takımımızda forma giymesi sence normal mi? Çünkü bakıyorsun örneklerine 19 yaşındaki çocuklar İspanya'da, İngiltere'de büyük takımların 11'inde forma giyerken bizim hala gelecek vaat ediyor başlığı altında 19 yaşındaki çocukları savunmamız fakir edebiyatı gibi geliyor. 18-19 yaşına gelen oyunculara hala gelecek vaat ediyor başlığı altında PAF liglerinde yer veriyorlar. Bunun çözümü nedir sence abi?
Ya bunun çözümü şimdi öncelikle bir alt lig oluşturulması lazım. Süper Lig'in altında. Eskiden A2 idi, PAF Ligi vardı. Bunlar kaldırıldı. Yani Futbol Federasyonu'nun baştan sona tekrar bir yapılandırma yapması lazım liglerle ilgili. Bize dönersek Türkiye'nin sosyoekonomi durumu gibiyiz. Çok büyük böyle cafcaflı, şaşalı reklam karşılığında alınmış oyuncular alıyoruz. Ama altyapıya yatırıma gelince paramız yok. Yani tesisler kötü, yetersiz. Avrupa'daki kulüplerle karşılaştırdığımız zaman bile çok sıkıntı yaşıyoruz. En büyük örneğini son Galatasaray AZ Alkmaar maçında gördük. Ülkemizin medarı, iftiharı Galatasaray Kulübü tırnak içinde hakemlerle beraber şampiyon olan takım 300 milyon euro bütçesiyle elenebiliyor.
Gayet de net bir şekilde gösterdiler bize bunu.
Evet, oyunsal fark olarak da gösterdi zaten.
Ama bu rezerv liglerin herhalde maddi olarak çok fazla bir gideri olduğu için, hep gider olduğu için takımlar bunu desteklemiyor diye düşünüyorum.
Ama bir de hatamız şu, bence yabancı kuralını değiştirmemiz lazım. Kaliteli A takım derken milli takım şartı getirilmeli, belli bir süre o da oynaması lazım. Tabii Anadolu takımlarının bütçesi yetmeyebilir ama orada da onlara uygun bir uygulama yapılabilir.
Hı hı. Premier Lig kuralları burada çok işlemez diye düşünüyorum.
Biz
Belli başlı milli takımında forma giymiş oyuncuları o yaşta çekmek için çok büyük maddiyat gerekiyor. Ben bu kulüplerin karşılayabileceğini düşünmüyorum. Rezerv Lig'de de Galatasaray, Fener, Trabzon, Beşiktaş bunlar hepsi bir şekilde bunu tolere edebilir. Ama tutup da Gaziantep FK Rezerv Lig'e katılamaz.
ya işte orada Futbol Federasyonu destekleyecek.
Bunu nasıl destekleyecek? Yeterince oyuncuları var mı? O da tartışılır.
İşte hani bakılacak, oraya yatırım yapılacak, kendi bünyesinde çalışan Futbol Federasyonu gereksiz adamlara gereksiz maaş vermeyecekler.
Bence çözüm ne biliyor musun abi? 5 yıl bütün takımlara transfer yasağı vereceksin. Ne haliniz varsa görsün, görün diyeceksin. Alt takımınızda 3 sene top oynamamış hiçbir oyuncu 11'inizde oynayamaz diyeceksin.
Olabilir, evet.
Olacak bitecek.
Mantıklı.
Başka türlü de bu işin içinden çıkamayız.
Aynen öyle.
Beşiktaş düşmanı takımlar sayısı sebebi bilinmez bir şekilde artıyor.
Evet.
Kasımpaşa maçında da 90 dakika Beşiktaş'a küfür ettiler.
Küfür yedik.
Evet. Sence sıradaki Beşiktaş düşmanı takım taraftarı kim olacak?
Eyüpspor.
Eyüpspor neden Eyüpspor?
Başkanı zaten başkan da Galatasaraylı. Açık açık zaten söylüyor. Gidip tezahüratta da bulunuyor. Galatasaray şampiyon diye. Ondan sonra sorduğun zaman çok da pozitif şekilde biz tarafsızız deyip çıkıp açıklama yapabiliyor. Samsunspor Başkanı gibi. Yani bunun sonucu bilmiyorum. Beşiktaş düşmanı ya da Beşiktaş'a çamur atmak çok kolay artık.
Evet.
Efendilikten dolayı herhalde. <clears throat> Fırat Güner'in geçen söylediği gibi hani efendilik sadece Beşiktaş'ın tekelinde değil. Beşiktaş size telif atmayacak. Hani biz bu şeyden sıyrılmamız lazım. Geçen de seninle sohbet ederken söylemiştim. Fikret Orman'ın bulduğu bir slogandı. Efendilik. Hakkını da aramamız lazım. Bize limi limi halen doğrular. Benim yaşım 47.
Ben 35 yılda 40 yıla yakın maç izliyorum. Biz halen de doğranıyoruz.
Evet, Abdülhamit dönemi futbol nasıldı abi?
Hiç. Ama sen 91-92 senesi namağlup şampiyonuz, ona da bakarsan.
Abi evet, evet.
Yani.
Abi 9 senede bu Efendi Beşiktaş figürü maalesef bizi geri götürdü. Feda bizi bu kadar etkilemedi. Çok dalga geçtiler. Feda bizim bir direnişimiz oldu, dirilişimiz oldu.
Evet.
Ama bu Efendi Beşiktaş, gururlan da çok güzeldi ama Efendi Beşiktaş sloganı bizim üzerimize yapıştı. Biz efendi olalım dedikçe gerçekten her kurum ve kuruluş bizim hakkımızı yemeye bayrak açarak devam etti. Umarım bir an önce bu hakkımızı yedirme olayı sona erecektir. İnşallah Adalı Mayıs'ta güven oylarını aldıktan sonra çok daha agresif bir yönetim sergileyecek ve bunların önünü kesecektir diye düşünüyorum. Tabii sportif başarıyla beraber bunlar olur.
İnşallah. İnşallah.
Abi bugün sana birkaç soru soracağım.
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Abi Beşiktaş'ın zamanda yolculuk yapma şansı olsa hangi maçı tekrar oynardı?
Lyon.
Neden diyorsun?
Tosic'le Mitrovic penaltı atmaması dileğiyle.
Alır mıydık?
Maçtaki kritik pozisyon ikinci yarıda Babel'in bir tane kaçırdığı pozisyon var.
Evet.
Yani 12 metrede penaltı noktasının gerisinde.
Kime?
Yani çok, yani 100 tane olsa 99 tanesini 90'a takar.
Cenk'e mi vurmuştu orada? Birine vurdu. Çok saçma bir şut abi.
Topun neredeyse taca gidiyordu. O gol olsaydı zaten çeviri. Aslında ilk maçta da Fabio'nun çok büyük hatası var. İki golü de kendi yedirdi bize. Geri pasta ayağının altından topu kaptı.
Diğer maçta da tolere etti kardeşim ama.
Onu çok kurtardı, evet. Yani şanssızlık. O biz bir türlü kıramıyoruz o şansı. Zaten biz bütün yerde şansımızı şeyde kullandık. Dinamo Kiev karambolünde. Ondan sonra hiçbir maçta da, büyük maçlarda da maalesef o şanssızlığı kıramıyoruz yani.
Abi o maçta şöyle bir şey vardı. Penaltılar oldu. Tribündeydim. Dedim ki Mitrovic ve Tosic hariç herkesten korkarım dedim. Neden? Çünkü onlar biraz kasap ya. Böyle penaltıda kasap adam işe yarar. Bir köşeyi belirler, şut atar dedim. İkisi de bir Andrea Pirlo oldu. Plase, <laughs> plase vurmaya çalıştı falan. Rezil ettiler beni orada. Dayak yiyecektim ben. Çok sinirlendim o maçta.
Yani şeyde tesadüf, yani Şenol Hoca'nın ikisini üst üste koyması da, yani biri 6, biri 8 atabilirdi mesela.
Evet.
Biri 7, biri 8'e attı. İlginç bir şekilde bilmiyoruz yani şans işte, atamıyorsun ama çok isterdim yani. Ama en büyük zaten bize yani en büyük şanssızlık elenmemiz de değil. Bir gün sonra tek gerçeklik budur diye kupa paylaşması Galatasaray'ın ne kadar küçük bir cami olduğunu gösteriyor.
Ya bu ikiyüzlülüğü sevmiyorum. Bir yere gidiyorlar, biz diyor Türkiye'yi temsil ediyoruz.
Ya evet.
Neden bize böyle konuşuyorlar diyor bizim taraftar. Ama bundan 10 sene öncesine bakıyorsun. Birazcık böyle boyunumuz kalkmış, tam hak ettiğimiz yere geçmişiz. Türkiye'nin en büyük kulübüyüz. Her yerde başarımız var. Her yerden çektiler. Fenerbahçe, Galatasaray bir oldu. Sosyal medyada biz rezil ete tabii kardeş oldular.
Kardeş yaptık hepsini. Evet.
Herkes bizim üzerimize geldi. Galatasaray Kongresi'nde Abdurrahim Albayrak çıkıyor, söylediği sözler malum.
Evet.
Ve kimse bununla alakalı bir soruşturma bile başlatmıyor.
Ya Galatasaray Kulübü yıllardır Takımı olmuştur. Kimden yanaysa Galatasaray Kulübü de resmi olarak ondan yanadır. En sonunda yanağını nasıl okşattığını da gördük başkanlarının.
Güzel okşama, güzel okşadılar.
Ya güzel okşatıyorlar. Ondan sonra istediklerini alıyorlar. Satıyorlar. Bir daha geri alıyorlar. Ondan sonra bir daha satıyorlar.
Peki finalde Ajax'a denk geldi Lyon değil mi o sene?
Evet.
Ajax'ı yenme ihtimalimiz var mı? Çünkü Ajax diğer sene Şampiyonlar Ligi'nde final oynadı diye hatırlıyorum ben.
Ya Ajax da oluşumdaydı o zaman herhalde. Genç takımla beraber.
Diğer sene finale gitti, sonra bütün bütün kadrosu bir yerlere gitti.
Bir sene sonra final. Evet, evet. Ya çok iyi kadro. Ya yenmemiz önemli. O aşamayı geçmemiz önemliydi bizim.
Aynen.
Hani bu futbol belli olmaz. 90 dakika tek kale oynar. Sen dönersin kornerden sırtına çarpar gol atarsın. Turu sen geçersin.
O finali bize verselerdi zaten bizim taraftar orada kendilerini yakarlardı böyle var ya, orada bambaşka bir şey yapardık.
Yani alırdık.
Kazanırdık da.
Çünkü Beşiktaş çok imkansız şartlarda çok galibiyeti vardır. Hani Barcelona yenilmez.
Evet.
Barcelona 3 tane atmışız önünde. Gözü kapalı. Yani 5-0'lık maç.
Bazen canım sıkıldığında o maçın özetini açıyorum.
Yani o iştah, o futbol oynayışı yani şanssızlık işte. Lyon'un çok büyük şanssızlık hem de.
Çok ilginçtir. O maçı izleyip de nasıl Roberto Carlos <laughs> yerine İbrahim Üzülmez'i düşünmemişler anlamıyorum. Bu kadar güzel bir performans olamaz o dönem. İbrahim Üzülmez coşturmuş bildiğim bütün takımı.
Yani çok güzel maçtı. Bir de top oynuyordu o zaman.
Evet.
Bir de şeye karşı da iyi top oynamıştı. O zaman Galatasaray deplasmanda 1-0 yendiğimiz maç sahaya da gol attı.
O standarttır ya. Zaten Galatasaray maçlarını
Güzel. Ali Sami Yen'de yenmek güzel oluyor onlar. Hep 1-0, 1-0.
kardeşimin finki açtığı ortada çok güzeldir.
Tabii.
Sağ ayağı güzel. <laughs> Olcay'dan daha iyi.
Gol olacağını bilmemesine rağmen <laughs> tahminen.
<laughs>
Bu arada Ajax Manchester finaliydi sanırım. O sezon.
Evet.
Ajax Manchester finali miydi?
Manchester'da. Aha.
O zaman yarı finalde Ajax'a mı elendi?
Lyon evet Ajax'a elendi. Hatta Ghezzal sonradan oyuna girdi.
Hmm.
Evet.
Ghezzal da yedekti.
Abi Beşiktaş'ın en tuhaf transfer dedikodusu sence hangisi?
Ya yakındaki Cengiz Ünder bence.
Başka?
10 yılı söylüyorsan hep saçma sapan isimler.
Yo, tarih boyunca mesela Ronaldinho'nun biz abisini getirdik, yedirdik, içirdik, gönderdik.
Şey miydi? Yine herhalde Serdar Adalı'nın ilk böyle futbol sorumlusu olduğu zaman Quaresma'ya böyle bir topçu getirecekti. Şimdi ben hatırlamıyorum. Hani isim geçti bayağı forvet.
O dönemler gazeteler olduğu için her gün bir haber geçiyordu tabii.
Evet. Bir haber çıkıyordu ama hani Quaresma'nın yanında bir tane daha golcü gelecek gibiydi.
İnanılmaz rivayetler var. Mesela Kaka Şevçenko işte Gaziantep'ten çıktı.
Tabii belki olabilir.
Gençler Birliği işte bilmem neyi kaçırdı.
Aynen aynen. Evet.
Böyle böyle çok fazla haber vardı.
Yani o çok aklımızda kalmıyor çünkü çok devamlı yenilendiği için gündem. Hani en yakın zaman olarak söylüyorum. Onda da bizim belki hatamız var. Yani taraftar olarak. Yani çünkü sosyal medya çok işin içine girdiği zaman herkes çok yangın yerine çeviriyor.
Cengiz iş yapmaz mıydı?
Belki ya yapabilir. Sonuçta etkin bir topçu, iyi topçu. Genç takımdan da Altınordu'dan beri çok iyi topçu. Milli takımda da öyleydi.
En son Büyükşehir'de bize patlama yaptı ama biz alamadık.
Ya hani sorduğun zaman Anadolu kulüplerinde düşman takım sayısı gidecek.
Avrupa'ya gitti herhalde orada. <laughs>
Zaten transfer hiçbir zaman bize vermedi. Hani Altay Bayındır'dan tut Cengiz Ünder'e kadar, Çağlar Söyüncü'ye kadar hep tabii bizden 1,5 milyon euro isteyip onlar 700 bin euroya çok rahatlıkla verebiliyorlar.
Çağlar Söyüncü, Burak Kapacak, Kerem Aktürkoğlu ve bu oyuncuların hepsi Beşiktaş maçında parladı. Çok da sinir bozucu bir durum. Gerçekten bizim maçımıza parlamış bir adamı maçtan sonra başkan gider alır kapatır konuyu ama maalesef hepsi hep başka takımlara gitti.
Aynen.
Böyle herhalde bir Cenk Tosun.
Cenk de işte hani o da transfer başarısı. Türkiye'de ilkti. Fikret Başkan'ın yaptığı. Devre arasında 5 yıllık sözleşme imzalayıp 6 ay sonra bizim kulübe geldi. Orada da en büyük şansımız Cenk'in sakatlanmamasıydı bence.
Doğru söylüyorsun abi. Abi Beşiktaş tarihinin en komik ya da en üzücü maç sonu röportajı sence hangisi?
Demin Olcay Şahan'ın sol ayağımın iyi demesi.
<laughs> İyiydi.
En etkili, en iddialı röportajı dersen de cumartesi günü görüşürüz. Sağ olsun Sergen Hocam.
Evet. İyi görüşü.
En üzücü de onun gidişiydi o röportajdaki.
Ha, yani o
Çaresizlik.
Aynen.
çaresizlik. Bir de şeyde çok çaresiz kalmıştı. Hulk'u istemişti.
Hı hı.
Artık ayyuka çıktı. Dünyada duymaya kalmadı. Adamı almadılar, almadılar.
Bir şekilde. Ya teknik adam birini istiyorsa, teknik adama güvendiysen isteklerine de güvenmek zorundasın.
Evet.
Abi Beşiktaş'ın en yetenekli ama en şanssız oyuncusu kim oldu?
Ya yine yakın zamandan söylüyorum ben. Şampiyonlar Ligi'nde de oynadı. Pjanic.
Pjanic kariyer olarak çok iyiydi.
Sadece Beşiktaş için söylüyorum. Kariyeri çok iyi zaten.
Peki böyle hani 19, 20, 22 yaşında, 23 yaşında bir genç oyuncu çok yetenekliydi ama bu sebeple olmadı diyebileceğim bir oyuncu var mı?
Ya altyapıdan yetişmiş hani çok büyük ümit beklediğimiz Muhammed Demirci vardı herhalde.
Evet.
Hani başka da öyle bizi şey yapacak.
Belki Batuhan.
Batuhan Karadeniz kendi tercihi ya. O da işte
Yani Muhammed'in de kendi tercihi ona bakacak olursam.
şey hani Batuhan Karadeniz çok iyi oyuncu aslında ama futbol hala yok yani.
Ben futbol hala ya futbol biraz ahlaksızlık seviyor aslında. Böyle o karakterde oyuncular da İbrahimovic'ten örnek vermek gerekirse.
Ama çok çalışkan.
Evet.
Yani işte ikisinden birinin çok iyi olması lazım.
Ben bir de şuna biraz kızıyorum. Şimdi Immobile 6 milyon euro maaş alıyor ama bütün taraftar Semih'e yükleniyor.
Evet.
Semih'in maaşını koyalım, Immobile'nin maaşını koyalım. Şimdi Immobile'nin 6 milyon eurosunu Semih'e versen, sence Semih'in <laughs> performansı ne derecede artar?
Parayla doğru orantılı artar. Ama Semih'in de daha biraz oyununu geliştirmesi lazım. Bir
Peki geliştirme süreci ne kadar kısalır?
kısalı tabii.
Çok büyük kısalır.
Etkendir sonuçta motive eder.
O yüzden biraz fiyat performansa bakmak gerekiyor.
Genç oyuncu.
Burada 15 milyon euro kazanma ihtimali olan bir futbolcuyu eleştirirken de taraftarın biraz böyle şapkayı önüne koyması gerekiyor diye düşünüyorum.
Bir de bizde şu var. Şimdi sen dedin bak 15 milyon euro. Biz çok çabuk fiyat biçiyoruz futbolculara.
Teklif gelmiş ama.
Yani geldiyse satacaksın. Mesela yine Fikret Orman'dan söyleyeyim. En büyük hatası Fernandes'i, Manuel'i Moskova'ya satmamasıydı.
Manuel Fernandes. Ama o da satılacak topçu değildi.
Ama o zaman satılacaktı işte.
Ama satılacak topçu değildi.
<laughs> Duygusallığı bir tarafa bırakacaksın bu işi.
Kandırdı bildiğimizi. Ama kandırdı. Sözleşme uzatacakmış gibi davrandı. Sonra imza parası olarak cebine güzel bir para indirdi kardeşim.
Yani bize yapıyorlar işte. Talisca da gitti.
Talisca da maç sonu röportajında Beşiktaş'ta kalmak istiyorum dedi.
Evet.
Daha sonra kalmak istemediği çıktı.
Ama Ocak'ta zaten gideceği belliydi. Şenol Güneş'e çıkıp adam bırakacak diyemezdi.
Talisca ne büyük karaktersiz. Aboubakar'ın ikinci dönem geldiğinde Aboubakar buluşuyoruz diye bir sosyal medyadan paylaşım yaptı ve ikisi de Arabistan'a gitti.
Evet. Tweet atıyor, evet. Aboubakar da çok karakterli oldu. Söyledim.
Ya Talisca'ya göre bence biraz daha karakterli bir oyuncu. Ben de Aboubakar'ı <laughs> biraz daha savunurum.
Evet, hani şampiyonluğa da katılmadı sanırım. Şampiyon olduğumuzda.
Şampiyonluk kutlamalarında mı?
Kutlamaya katılmadı, evet.
İkinci döneme mi?
Evet.
İkincisinde yoktu, evet. Gitti zaten.
Aynen.
Anladım. Şaşırmıyorum ya. Talisca'nın yaptığı hiçbir şey beni şaşırtmıyor. Abi aldığımıza en çok şaşırdığın futbolcu kim oldu?
Kötü performans mı?
Fark etmez.
Çok fazla. İki tane var.
İyi ya da kötü.
İkisini de Antep'ten aldık. Bir tanesi Tabata, öbürü de Ayhan Akman'dır.
<laughs> Diğeri köybaşı. Ayhan Akman mı?
O da 5 kuruş etmez.
Öyle deme, İsmail de şaşırtıcı. Bence 3'e çıkarabilirsin.
İsmail ama o zaman genç milli takımda da oynuyordu. Sol bekti.
6 milyon verdik. 6 milyon dolar verdik ona.
Hatta ben sana başka bir şey söyleyeyim. 2008'de ben Antep'te otelde çalışıyordum. Takım 3 defa geldi. Tayfur Avcı Hoca da odaydı. Fabian Ernst'i de yeni transfer etmiştik. İsmail gayet iyi topçuydu. Bir sene önce de hep gayet iyi oynuyordu. Çünkü genç topçuydu.
Hı hı.
Hani ümit vadeden bir transferdi. Alınabilirdi. Ama Ayhan Akman, Tabata zaten sağ olsun Yıldırım Demirören 8 milyon dolar birine ver. 6,5 milyon dolar da verdi Akman'da.
Evet.
O zaman dolarlaydı.
Tabata'yı şeye benzetiyorum.
Tamam.
2 sene önce Antep'ten transfer ettiğimiz Maxim. Maxim'i evet kiralık aldığımız Maxim'e benzetiyorum.
Kiralık aldık bir sene.
O da 10 desen değildi, 8 desen değildi. Tabata da öyle bir topçu.
Ben onda da çok korkmuştum tapusunu aldılar diye.
<laughs> Alacaklardı.
İnşallah almamışlardır diye. Hani bir ara şey vardı, opsiyonu belli değildi. Zorunlu muydu?
Mesela Tabata bazı futbolcuların performansı verilen bonservisi de eziliyor. Tabata'yı biz 1,5 milyon dolara alsaydık bence bu kadar kötü bir futbolcu gözüyle bakmazdık.
Ya bazı futbolcular sadece Anadolu'da oynayabilir. Büyük takım, büyük takım isim olarak değil, olgu olarak bilmesi lazım.
Dediğine katılmakla beraber güncel bir örnek vereyim. Muçi'yi şu an 1 milyon euroya almış olsaydı bir transfer başarısı olur muydu?
Tabii.
Değil mi? Hadi.
Ya Muçi de çok iyi bence şey değil. Yani Kumaş çok iyi oyuncu. Tabii 11 milyon euro etmez.
Ama biraz dikim de lazım tişört olabilmesi için.
<laughs> Yani ben hala yani o çocuk biraz şeyli böyle hani psikolojik olarak çabuk etkilenir.
Hani kumaş tek başına hiçbir işe yaramıyor. Perde de olmaz ondan.
Biraz Türklere benzediği için çabuk bozuyor, demoralize oluyor. Ben hala ümitliyim yani iyi topçu.
Abi inşallah umudunu boşa çıkarmaz.
Doğru yerde oynarsa ama.
İnşallah umudunu boşa çıkarmaz. Sol kanat oynattık, 8 oynattık, 10 oynattık, forvet oynattık, sağ kanat oynattık.
Yeri orası değil yani Rafa ile beraber yani kaleye yakın şutları çok iyi.
Stoper de oynasın abi, belki stoper de iş yapar.
İşte var ya aldık bir tane sağ olsun hiçbir maçta oynamıyor şu an Bahtiyar.
Evet, her mevkinin adamı.
Her mevkinin adamı.
Ya Friki'nin başına geçiyor şu an Bahtiyar. Yani en son oynadığı maçta Friki'nin başına geçti.
Sinirim bozuldu. Ha, Gedson geçtiğinde de sinirleniyorum. Çünkü vuramıyorsun. Bırak Masuaku'ya. Duran top varsa.
Son penaltıyı da Gedson attı.
Güzel attı. Abi Beşiktaş tarihin en yaratıcı bestesi.
Gücüne güç katmaya geldik.
Güzel beste.
Tabii.
Bir de onu Portekiz çetesi gelince Portekizce'ye çevirip bütün taraftara ezberlettiler.
Daha da <laughs> O başarı zaten bence.
Evet.
Bir de ikincisi işte şeyin Zafer Algöz Hakan Altun'un yaptığı Demba Ba.
Demba o da çok güzeldi.
O da çok iyiydi.
Allah'tan o dönem Kagawa gelmedi. O besteyi Japonca'ya çevirseydik.
Etki eden kısa süreli transferi Kagawa'dır. Maça girip Antalya maçıydı herhalde. 2 dakikada 2 gol attı.
Ben sonra geri gitti. Sonra geri gitti herhalde ilk uçakla.
Yani işte 3 <laughs> ha işte başlangıç olarak, hızlı başlangıç olarak.
Yoktu. <laughs> Evet. Ljajic de çok iyi başladı.
Yani
Ljajic bir yarım sezon iyi oynadı. Sonra bonservisini alınca bir şeyler oldu.
Ljajic'in bonservisini alınca ipi un serenlerden. Tabii 6 milyon 250 bin euro bonservis verince arkadaşa.
Ben şey futbolcuya bakacaksın. Biraz duygusal salmayacaksın. Futbolcunun biraz umursaması lazım bize.
Ya duygusallık deyince de işte bizim gönül yaramız var bir tane.
Bizde çok var ya.
Ya esas yok, Türk olarak söylüyorum. Oğuzhan kaptanımız.
Kaptan bizi çok üzdü ya.
Kaptan bizi kendini de üzdü, bizi de çok üzdü.
Kaptan bizi çok üzdü.
Yani
Ama sağlık olsun olacağı varmış diyoruz bazı şeylere.
aynen.
Abi futbolcu olmasaydı ne olurdu bölümündeyiz. Ben sana bir futbolcuyu söyleyeceğim. Sen de futbolcu olmasaydı hangi mesleğe sahip olur diye söyleyeceksin. Rica ediyorum aşağılayıcı meslekler söylemeyelim. <laughs> Abi Rafa Silva.
Rafa Silva kiralık katil olur. Çok güzel son vuruşlardan dolayı. Hızlı ve etkili.
Suikast, katil demeyeyim. Belki YouTube'dan <laughs> suikastçı diyelim.
Ha şey bir şey başka bir şey. Evet öyle.
Bir suikastçı olur.
Shooter. Evet.
Rafa Silva olur. Semih Kılıçsoy.
Güreşçi olur.
Olur. Oyuncu olmaz mı? Beğenmedin herhalde.
Boyu kısa.
Yani
Boyu kısa. Yoksa tam güreşçi.
güreşçi olur.
Evet.
Gedson Fernandes.
Gedson Fernandes üniversite öğrencisi olur.
Başka ne olur abi?
Başka bir şey olmaz. İyi ki topçu, iyi ki topçu olmuş.
Emin misin? Emin misin abi? Kağıtçı diyormuşsun arkadaşlar arasında.
Ya kağıtçı işte aşağıcı meslek söylemeyelim dedim.
<laughs>
Ama tipi o yani. Siyah eldiveni giydir, parmağı kesik eldiven. Eline arabayı ver.
Şey böyle küçükken kızlar saçlarını sarartmak için piril şeyinde şişelerinde bir şey koyarlardı saçlarını sarartmak için.
Evet. Evet. Oksiden kullanırlar.
Ha bilmiyorum işte Rafa Silva'nın saçı biraz ondan kullanılmış gibi duruyor.
Evet.
Ha, evet o da biraz basitleştiriyor kardeşimin imajını.
Aynen. Evet.
Haklısın. Abi Gökhan Töre.
Asker olur.
Olur.
Komando olur.
Olur olur. Boy kısa falan tam komando. Askere gider 15 ay. İlk denemede komandoya ayırırlar onu.
Aynen öyle. Sağlam böyle.
Dönerci açmıştı ama en son.
Dönerci mi? Dönerci olmaz ya. O şeye dönere yetişemez yani.
Benim bildiğim en iyi dönerci Podolski.
Podolski bayağı ünlü.
<laughs> Adam ünlü.
Yok.
Köln'de adam şube açtı 10 tane.
O da semtte açmıştı dönerci.
<laughs> Adem Ljajic.
Popstar olur onda.
Ege gibi mi? Yoksa Yalın gibi mi abi?
Yumuşak olur. Yalın gibi.
Yalın, yalın olur o zaman. Bir köy sahilinde, kasabada ateş yanarken gitar elinde güzel. Oğuzhan Baba, Oğuzhan Özyakup.
Orkestra şefi olur.
Olur.
İçimizde bir uhde kalarak.
Sesi nasıl acaba? Çok merak ediyorum. Şimdi YouTube programı yapıyor.
Gitarda çalıyor herhalde benim bildiğim.
Öyle mi?
Vardı bir iki böyle. Ama şeyle Olcay'la Necip'le şarkılar da var zaten.
<laughs> Değil mi?
<laughs> YouTube'da biraz söylüyorlardı bolca.
Bak Cenk söylemedi görüyorsun değil mi?
Evet.
Cenk silmiş kafadan.
Silmiş. Bitirmiş.
Abi Atiba Hutchinson.
Atiba Hutchinson profesör.
Olur. İyi de bir öğretmen olur.
Evet.
Ricardo Quaresma.
Mafya.
Mafya olur.
Mahallenin abisi.
Mahalle kabadayısı.
Aynen öyle. Mahallenin kabadayısı.
Yani Gattuso'ya teneke bağlar dolaştırır. Hani
Gattuso'nun ayakkabısını siler bence.
Gattuso Quaresma'nın ayakkabısını siler.
Evet. Evet.
Katılıyorum. Abi son olarak Demba Ba.
<laughs> Demba Ba yönetici olur ya. Güzel. İdareci.
Yönetici olur.
Evet.
Demba Ba bir dönem bizim takımı camiye götürmesiyle mi ünlenmişti? Öyle bir muhabbet vardı.
Ya işte imam demek istemedik ama
<laughs> Bir ara götürmüştü değil mi?
Evet.
bir camiye cuma namazına götürmüşüm bir maçtan sonra var.
Öyle bir muhabbet vardı. Bir maçtan sonraydı. Evet.
Yani ama iyi bir yönetici olur. Ya ben de ondan yanayım zaten.
Abi o zaman
Yani eski futbolcudan gelip Benfica'daki gibi işte Rui Costa'nın başkan, Simo'nun yönetici ya da Bayern Münih o yolu izliyor yıllardır.
Drogba.
Yani yıllardır izliyor. Eski futbolcuya yönetici başkan bile oldular yani.
abi herhalde bize disiplin için bir tane asker, disipline uymayanlar için bir tane suikastçı. Bir de biraz iman lazım bize. <laughs> Demba Ba gibi bir topçu. Herhalde şunlar olursa bizim kadro bir tık daha iyi olabilir.
Ya bir tık daha iyi olabilir ama öncelikle Futbol Federasyonu'ndan kurtulmamız lazım.
İnşallah abi dediğin gibi Futbol Federasyonu ya kurtuluruz ya da bir sulh ilan edilir. Herkese eşit bir şekilde davranmaya çalışırlar diyelim.
Yani denize düşen yılana sarılır. Mehmet Büyükekşi'den kurtulmak için hakemleri odasına kilitleyen bir tane eski kulüp başkanına Futbol Federasyonu başkanı yapıp
O da Kulüpler Birliği'nin, Türk futbolunun, belki Türk siyasetinin ayıbı, bizim ayıbımız değil. Bu
siyasi oluşumdan uzak duracak. Özerkse adı özerk ama hiçbir kesinlikle alakası yok.
yani bu fark etmez Ali Veli şiddet ya da futbol spor ahlakına uygunsuz davranan herkesin bence spordan uzaklaştırılması gerekiyor.
Yani bunlar çok geçmişte tarihimizde işte Fenerbahçe'nin otobüsünü kurşunladılar. Daha ortada yok.
Evet,
Şenol Güneş'in kafasını yardılar Fenerbahçe maçında. Cumhurbaşkanımızdan tutun Devlet Bahçeli'ye kadar Fikret Orman'a baskı yapan kalmadı. Maça çıkın, maça çıkın diye.
evet.
Yani o da gururlu bir yaklaşımdı. İşte onun için iyi bir özerk yönetimde iyi bir federasyonun olması lazım.
Evet, sahaya girip futbolcu dövmedikleri kalmıştı. Onu da yaptılar. Bence yakında gerçi bir tane takımın oyuncusu da saha içinde millete jilet saplayıp durmuştu. Öyle bir öyle bir maalesef olayı da yaşadı bu Türkiye son 5 yıl içerisinde.
Var, evet.
Günden güne futbol maalesef daha şiddete eğilimli hale geliyor. İnşallah kurtuluruz bunlardan ve bu gibi insanlardan.
İnşallah.
Abi katıldığın için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.